O da bizim Osmanlı şehitlerimizin vicdanı sızlıyor ya. Kemikleri sızlıyor adamların. Çok aşırı bir hırsızlık olayı oldu burada. Yani tavuklarımı varıncaya dek çaldılar. O öfkeyle tavukların hepsini telef ettim. Yani bütün hurdalarımı çalıyorlar, takımlarımı çalıyorlar. Yani çalmadık hiçbir şey bırakmadılar artık. Bu aşağı yukarı yani bayağı bir zamandan beri devam ediyor. En son Iraklılar yakaladım. Bu yan tarafı soyarken. Bütün deliller mevcut. Adamlar buradan kaçtı Adapazarı'na. İki sene sonra mahkeme kararı geldi. Hiçbir sonuç yok. Yani artık ben bıktım. Bu
Ne kadar mal varlığınız gitti şimdiye kadar?
ya burada ortalama benim yirmi yirmi beş bin liralık mal varlığım gitti. Parayla aldığım malzememi çalıyorlar. İnşaat malzememi çalıyorlar. En son birisi kelestemi çalarken yakaladım, geri bıraktırdım. Yani artık kimseye bir şey söylenecek şey kalmamış. İnsanlar nasıl oluyor, ne yapıyor anlayamıyorum. Bu en son masamı sandalyemi çaldılar. Orada benim masam sandalyem vardı çay içtiğim. İkindiye kadar burada durdum. İkindiden sonra oldu, çaldılar on on beş dakika arasında. Yani çok sinirlendim. Ha gelip bana söylesin de desin de ki bana masa lazım, sandalye lazım. Evde daha güzelleri var, ben onları zaten verirdim onlara. O beni çok sinirlendirdi ve bu yazıları yazmaya karar verdim. Bu hırsızlığın önüne geçmenin bu kolay yolu kardeşim, bu eğitimli olur. Bu hapiste olacak bir iş değil. Bunu artık devlet büyükleri nasıl çözeceklerse eğitimle mi, ilimle mi, bilimle mi <clears throat> bir şekilde çözmelerini rica ediyorum. Yazılardan sonra bir faydası oldu. Sadece bir sefer bir hırsızlık girişimi yapıldı. O da zaten kendim gördüğüm için malzeme çalamadan attılar kaçtılar geri. Başka da şu ana kadar bir şey olmadı.